Kırmama kuruna kırıldığım için, sadece gözüyle bakanları gönülle gördüğüm için, aklı olmadığı halde akıl verenleri can kulağıyla dinlediğim için, yüreğimi açtığım her insana hayatım hakkında söz sahibi olabileceklerini hissettirdiğim için, pişmanlıklarım ve keşkelerim için, yalan olduklarını hissetsem de güzel sözlere kanmayı tercih ettiğim için, Güçlü sanıldığımda güçsüzlüğümü sakladığım ve kendimi güçsüz sandığımda da gücümü fark edemediğim için, herkese gösterdiğim toleransı kendime gösteremediğim için, vermeyi bildiğim kadar almayı öğrenemediğim için, aza kanaat ederken az bana kanaat etmediği için, bana haksızlık edilmesine izin vererek kendime haksızlık ettiğim için ve bazen de umudumu ve inancımı kaybettiğim için kendimden özür dilerim